Merhaba arkadaşlar, hız sabitleyici nokta com olarak iki bin dört bir nokta dokuz motor Opel Vivaro araca hız sabitleme sistemi ve e, sürüş modları ekledik. Şimdi yakından inceleyelim. Yine klasik e, Peugeot'un cruise kontrol kolu var. Üzerinden e, cruise'u devreye alabiliyorsunuz. Set eksi, set artı ve iptal tuşuyla e, kullanabiliyorsunuz. Şurada e, cruise kontrolün L E D'i var. E, ondan e, devreye aldığınızı ya da iptal ettiğinizi görebilirsiniz. Örneğin mesela şu an araç e, spor modda, Eco mod alalım. Bu L E D sayısına göre e, hangi modda olduğunu anlayabiliyorsunuz. Kullanım bu. E, bütün Opel Vivaro bir nokta dokuz iki bin e, motorlar için e, kullanılabilir. Keyifli sürüşler dileriz.